Herkese merhaba, ben Erkan Kandemir. Videoma başlamadan önce kanalıma abone ve bildirim açarak önceden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Maraşlı dizinin yeni bölümünde neler olacak? Mehür bilmediği bir evde gözünü açtı gibi. Maraşlı buluşmuştu artık Mehür gibi abisi bir kahraman olacaktır. Öncelikle Maraşlı dizimizin çok güzel gidiyor. Ve final olmasın diyenler beğensin ve kaç kişi olduğumuzu hep birlikte görelim arkadaşlar. Olaylar heyecanlı bir şekilde e, gelişecek ama Maraşlı Necati'nin başka bir planı olduğunu farkındadır. Her zaman Necati, Nevzat'ın hayatının karşılığında Maraşlı susması için tehdit edecek. Maraşlı Necati'nin planını öğrenecek ve büyük bir plan hazırlayacaktır. Aziz yaşananların şokunu uzun bir süre üstünde atamayacak. Gülhan yaşayacağı olayda tekrar tedaviye alınırken bu sırada hastanede çıkan arbedelerden yaralanacak baba o, o kaçmayı başaramayacak fakat dışarıda savaşın onları büyük bir sürpriz olacaktır. Savaş ve Mücahit arası gerilecek. Necati'nin Maraşlı ve Mahir'i kurtarmak sebebini Savaş anlamayacak. Necati Savaş'ı daha sonra anlayacağını başka yani bu orduna ikna etmeye çalışacaktır arkadaşlar. E, Necati'nin büyük planı nedir? Necati'nin planı başarılı olacak mıdır? Düşüncelerimize yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. A T V kanalı ile Maraşlı analizle beraber beraberiz arkadaşlar. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.